Evet, burada yeni tablo oluşturuyoruz. Yeni tablomuzun ilk alanı video ID. Video ID, video ID'de integer diyeceğiz. Integer dedikten sonra automatic increment diyoruz ve primary key add field diyorum. Daha sonra ikinci alanımız ürün ID. Hangi ürüne ait bir video? Bu önemli. Bu da integer olacak. Daha sonra videonun adı olacak. Hangi bölümün ne videosu? Bölüm adı da sayılabilir. Bu varchar diyorum. 100 karakter olsun. Video kod. Kod da diyebiliriz. Kodu da diyebiliriz. Text olsun. Save diyorum. Bu da ürün video olacak. Yeni bir tablo. Son tablomuz ürün yorum. Yorumların ID'si olacak. Integer, automatic increment, primary key. Daha sonra ürünün hangi ürünle ilgili yorum olduğunu ID'sinden tutacağız. Ürün ID dedik. Üyenin ID'si olacak. Integer tipinde. Ürün ID, üye ID, yorumun başlığı olacak. Başlık integer. Pardon, başlık varchar olur. 150'ye kadar izin verelim. Yorumun kendisi olacak. Text diyebiliriz ya da varchar 500 diyebiliriz. Text olsun, uzun yorum ekleyebilsinler. Bazen 500 de geçebiliyor. Herhangi bir kısıtlama yapmayalım. Sayfalarca zaten yorum yapılmayacaktır. Aktiflik diyelim. Aktiflik tiny int olsun. 1-0 değeri alacak. Yorumun tarihi. Bir de burada IP değeri de tutabiliriz. Aktiflikten önce veya sonra da olabilir. Yorum IP hangi adresten geldi bu yorum, int diyelim. IP adreslerine int diyemeyiz. IP adresleri varchar tipinde 15 karakterdir. Bu değişmez. 15'ten fazla bir IP4 bulunmamakta. IP4'te bütün IP'ler noktalarla birlikte 15 karakteri bulmakta. En sonda da yorumun tarihi.
Buna da baktık mı? Varchar, pardon. Yorum tarih timestamp olmak zorunda. Yine update mümkün değil. Current timestamp. Save diyorum. Ürün yorum diyorum. Evet. Hepsini kapatıyorum. Bakarsak 4 tane tablomuz hazır. 4 tablomuzda da veriler girilmeye başlanacak. Veriler girmek için özel bir yönetim klasörü oluşturup burada dizinler oluşturacağız.